Sanat filmi deyince aklınıza ilk ne gelir? Durun ben söyleyeyim. Çok durağan, sıkıcı, bunaltıcı, kasvetli, abi öyle sıkıcı ki uykum geliyor resmen. Sanat filmi deyince ister istemez esnemeye başlıyorum gibi demeçler vermeye, hatta vakit ayırmaya bile değmez diyoruz, öyle değil mi? Peki sanat filmlerine hiç kendimizi görme açısından yaklaşıyor muyuz?
Bu soruyu sormam çok garip geldi değil mi? Ama hayır, garip gelmesin. Çünkü bu sözü söyleyenler veya bu sözü söyleyen bizler gişe filmleri, popüler kültür filmleri, sonu mutlu şekilde biten filmleri izlemeye alıştık. Ve o filmlerdeki karakterler genellikle güçlü, popüler, zengin, zeki, başarılı, esprili insanlar oluyor. Biz de kendimizi onlarla özdeşleştiriyoruz ister istemez. Fakat iş sanat sinemasına gelince değişiyor nedense. Neden sizce böyle? Çünkü sanat filmlerindeki karakterler genellikle ya bir buhranlı, ya bir sıkıntılı, ya bir geçim sıkıntısı yaşıyor, ekonomik problemler yaşıyor, toplumsal problemler yaşıyor, ekonomik veya ilişki veya kişisel problemler yaşıyor genellikle ve daha nicesi say say bitmez. Aslında farkındaysanız sanat sinemasında kendimizi izliyoruz ama ne hikmetse sıkılıyoruz. Çünkü popüler kültür filmlerini izlemeye alışmışız. Düşünsene o filmdeki zengin, başarılı, akıllı bir adamla kendini özdeşleştiriyorsun ama gerçekte öyle değilsin. Veya düşünsene o filmdeki zengin, başarılı, akıllı, sinsi, kurnaz bir kızla kendini özdeşleştiriyorsun. Fakat gerçekte öyle misin? Ama sanat filmi tamamen senden bir şeyler barındıran unsurlar barındırıyor. Fakat sen bunu kabul etmeyip gerçekleri gösterdiği için sıkılıyorsun. Yani bir nevi kendini kandırmış oluyorsun. Hani derler ya insanın kendini izlemesi zor diye. İşte o söz bu durumun üzerine cuk diye oturur. Popüler kültür ve gişe filmleri aslında olmadığımız ama olmak istediğimiz insanı gösterir ama sanat filmleri ise olduğumuz kişiyi gösterir. Bu video bir bakıma sanat filmlerine ön yargıyla yaklaşan insanlara eleştiri babında bir video. Bu videoyu izleyen sen belki sanat filmlere karşı ön yargılısın ama bu videoyu izledikten sonra hemen bir sanat filmi izleyesin gelecek. Fakat bu videoyu izlemeden sanat filmi izlemeye başlama derim.
Şimdi düşünün ki herhangi bir gişe filmi veya sonu mutlu biten ya da sonunu az çok tahmin edebileceğiniz, eğlenmenizi sağlayan güzel vakitler geçirip sizi tatmin eden filmler izliyorsunuz. Ve bu filmleri izlemek artık bir alışkanlık haline geldi. Bu filmleri bitirince de tatmin oluyorsunuz. Bir gün değişiklik olsun diye sanat filmi izliyorsunuz. Örneğin Nuri Bilge Ceylan'ın Mayıs Sıkıntısı'nı izliyorsunuz. Filmde bir yönetmenin köye gelip film çekmek için çektiği sıkıntılar dile getiriliyor. Fakat bunu herhangi bir gişe filmi olarak veya popüler kültür gibi Hollywood filmi gibi aktarmıyorlar.
Zaten bu Mayıs sıkıntısı gişe filmi ya da popüler kültür filmi olsaydı bu Mayıs sıkıntısındaki film çekmek isteyen yönetmen maceradan maceraya koşardı herhalde. Ama öyle değil. Olduğu gibi sade ve durağan anlatılıyor. Gerçekte de öyle değil midir? Farz edin ki siz bir yönetmensiniz. Oyuncu arıyorsunuz filminiz için. Maceradan maceraya koşar mısınız? Peki bizim günlük hayatımız nasıl geçiyor sizce? Her zaman eğlenceli mi? O popüler kültür filmlerindeki gibi her zaman eğlenceli mi geçiyor?
Hayır, kimilerimiz ekonomik problemler yaşıyor veya kişisel problemler, ilişki problemleri yaşıyor ve en sonunda da bunalıp kriz geçiriyor. Özellikle de ekonomik ve geçim problemleri. Ve tam da bu durumu anlatan bir film var. O da Yılmaz Güney'in Umut filmi.
Filmde parasızlıktan ailesine bakamayıp çare aramaya çalışan ama aynı zamanda halkın içinde dönen çifte standardı da ele alıyor. Yani günümüz ve gerçekleri. Ama ne hikmetse bu film sıkıcı bulunuyor. Yalan yok. Bu filmi ilk izlerken sıkıcı buldum ama sonra filmin değerini anladım ve tekrar izledim.
Şimdi bana şunu diyen olacaktır. Ne yapalım yani, hayatımız sıkıcı, bari eğlenceli filmler izlememize karışma bari diyen olacaktır. Bakın benim haddime değil zaten hangi filmi izleyip izlemediğiniz. Sanat filmini ilk defa izleyip bir şey anlamayan insanın asla cahil gözüyle yaklaşmam. Çünkü o insan sinemayı ve filmi hangi amaçla kullanıyorsa diğer filmlere baktığında o filmlere bakış açısı farklı olur ister istemez. Mesela bu sanat sineması sürekli eğlenceli, tatmin eden gişe filmi veya popüler kültür filmi izleyen biri çıkıp da sanat sinemasını izlerse bir gün sıkılır tabii.
Çünkü popüler kültür dediğimiz filmlerde olaylar ve karakterler sürekli bir hareket halindeyken sanat filminde olaylar ve karakterler durağan haldedir. Her gişe filminde mesaj vermek veya göndermede bulunmak yok ama her sanat filminde bir mesaj verme, göndermede bulunma güdüsü var. O mesaj verme olayı filmde konunun tamamına yayılınca da ister istemez düşünmeye başlıyoruz. İşte bu amaçla da sanat filmleri genellikle düşünmeye iter izleyen kişiyi. Mesela sosyolojik, felsefik, ekonomik ya da kişisel problemleri bir metafor yoluyla anlatıp bizi düşünmeye iter. Bu olay veya bu obje bize ne anlatıyor diye. Bilirsiniz bazı sanat filmlerinde bazı sahneler uzun sürer. Mesela canı sıkkın bir adamın bankta oturup deniz kenarına aval aval bakması veya objelerin fazla ses çıkartması ya da bir teyzenin 15 dakika yürüyüş yapıp bir de bunu filmde gösterilmesi insanı düşünmeye sevk ediyor ister istemez. Bu arada dediğim gibi bir metafor yoluyla düşündürtür bir olayı veya uzun süren anlamsız bulduğumuz bazı sahneler bize bir şey anlatıyordur belki veya bazı objeler bile bize bir şey söylüyordur ama bizim anlamamızı bekliyordur.
Sanat sinemasına ait bir altyapısı olmayan insan sanat filmlerini ilk izleyişte hiçbir şey anlamayacaktır. Fakat o sanat filmini mesela bir tane sanat filminden hiçbir şey anlamadı değil mi? Onu 2-3 defa izlediğinde veya sanat sinemasından anlayan bir yakınına danıştığında sonra o filmi tekrar izlerse bu sefer haz almaya başlayarak izleyecektir. Bu arada şunu da belirtmeden geçmeyeyim. Sanata ayıp olmaz sözü sanat filmlerinde de geçiyor. Yani bazı sanat filmlerinde açık seçik cinsel sahneler var. Fakat dizi ve filmlerdeki gibi abartılı değil. Olması gerektiği kadar kullanılıyor. Sanat filmleri popüler kültür filmlere ve Hollywood yapımlı filmlere her zaman karşıdır. Gerçekleri yansıtmadığı için. Dediğim gibi sanat filmleri her zaman gerçeklikten yana olduğu için halktaki ekonomik problemleri, toplumsal sıkıntıları veya insanların psikolojik ya da kişisel problemlerini olduğu gibi yansıtır. Yani tamamen bizim yaşadığımız gerçek sıkıntıları, tamamen bizleri Yansıttığı için bu filmler her zaman sanat filmleri olarak anılacaktır. Velhasıl kelam söylemek istediğim şey gişe filmleri veya popüler kültür filmleri izleyin, izlemeyin demiyorum. Ama arada bir sanat filmi izleyip kendinizi izlemeyi unutmayın derim. Veya halktaki problemleri, adaletsizlikleri ya da toplumsal sıkıntıları, insanların çektiği kişisel problemleri de arada bir izlemeyi unutmayın derim. Belki de bu şekilde sanat filmlerine olan ön yargı kırılmış olur. O zaman bu video bitmeden iki tane sanat filmi önereyim.
Birincisi Reha Erdem'in Kaç Para Kaç filmi. Bu filmde başlarda temiz, edepli, efendi, kendi halinde bir adamın yanlışlıkla eline geçen tonlarca para yüzünden karakterinin nasıl bozulduğunu göreceksiniz. Hani derler ya para insanı bozar diye. Bu film bu sözün hakkını layıkıyla güzel bir şekilde işlemiş. Son önereceğim sanat filmi önerisi Yılmaz Güney'in Umut filmi olacaktır. Bu film toplumun dışında kalmış, ötekileşmiş, ailenin geçimini sağlayamayan bir adamın her şeye rağmen umudu olduğunu anlatırken aslında gerçek manada umutsuzluğun filmini yaratmıştır. Aslında bu film hakkında söylenebilecek daha çok şey var fakat izleyip görmenizi tavsiye ederim. Videonun sonuna geldik. Buraya kadar beni dinlediğin için teşekkür ederim. Benim anlatımımdan ve videodan memnun kaldıysan videoyu beğenip kanala da abone olursan önümüzdeki haftalarda da görüşebiliriz. O zaman ne diyoruz? Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Kendine iyi bak.